Ve sen yapılan oradaki toplantılarda karşı bir duruş göstermiyorsun. Ben şundan dolayı desteklemem demiyorsun. Ondan sonra ama çıkıyorsun buradaki e, marjinal grupların etkisi ve tesiri altında kalıp İzmir'in e, geleceği açısından en büyük e, projelerden, en büyük planlamalardan bir tanesi olan buradaki Ege Turizm Planı'nın Çeşme etabına e, karşı çıkıyorsun. Çark ediyorsun yani her zamanki gibi. Ha bu Sayın Soyer'den bugüne kadarki yaptığı başkanlık dönemindeki ortaya koyduğu icraattan e, beklenen bir şey miydi? Evet, maalesef beklenen bir şey. Bir ciddiyet yok yani. Ya sen çıkarsın baştan. Çünkü ortaya bakın, karşı çıkış iddialarına baktığınız zaman bunların hepsi yedi üniversite tarafından hazırlanmış bilimsel raporlarla çürütülmüş hadiseler zaten.
Evet.
Ve zaman içinde paylaşıldı biliyorsunuz, iki yıl önce Sayın Bakanımız geldi. Burada bir sunum yaptı arkadaşlar. Dedi, bu bir kesin plan değil. Ya buna ilişkin görüşlerinizi verin. Ve işte defalarca toplantı.
Değerlendirme yapılabilir dedi. Ki nüfus yüz binden elli bine düştü.
elli beş bine indirildi bu noktadaki yatak kapasitesi ve bakın hala nihai planda çıkmadı biliyorsunuz belki.
elli beş bine. Evet. Şu anda ortada plan yok.
Hala çıkmadı ama şimdi çıktı, ben eylem yaparım, buna karşı çıkarım vesaire.
Marjinal gruplardan kastınız ne?
Ya bu işte beraber çalıştığı gruplar, Tunç Soyer'i belediye başkanı yapan gruplar. Yani burada bugün H D P başta olmak üzere biliyorsunuz bu projeye en büyük karşı mecliste, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tavrı H D P gösteriyor. Yani H D P'nin sözcüleri en ağır eleştirileri, gerçek dışı özellikle beyanlarla bu noktada yapıyor. İşte bunlardan bir tanesi odur. Diğer yine burada kendisine danışman edindiği, danışman yaptığı sürekli belediye başkanlığı döneminde marjinal belli gruplar, yaklaşımlar var. Yani dolayısıyla şimdi burada ne oluyor ki buradaki enteresan tavır budur bakın, H D P karşı çıktıktan sonra Tunç Soyer çark etti bu projede. Yani H D P çok sert e, bir çıkış gösterdi.
Hmm. Ya bilirkişi raporundan sonra değil diyorsunuz.
Proje tabii tabii bakın, yoksa bilirkişi raporundan sonra buradaki yapılan toplantılar belli, görüşler belli. Büyükşehir raporundan sonraki süreç, yani gelişine baktığımız zaman burada bir zaman aralığı var. Ne zaman ki H D P de bu projeye ben karşı ve aşırı bir e, bu noktada zaten bu memlekete faydalı bir şey H D P destek verir mi? Vermez. Zaten bunu e, bütün milletimiz biliyor. Ve ne oldu? Hemen o da çark ederek daha sonra işte burada belli bir e, karşı çıkma noktasında organizasyonlar düzenledi.